Hangi egzozomu tercih edeceğinizi hangi kriterler belirliyor?
Eksozom bana ilk bahsedildiğinde bu eksozom nedir diye bir araştırma yapmak istemiştim. Exo dış demek, some vücut demek. Yani bir şeyin dışında salgılanan şey, oraya sinyal gönderen şeye eksozom deniyor. Vücudun dışarısına salgılanan materyallerin tamamı eksozom olarak sınıflandırılmakta. Peki bu eksozom neyden elde edilebiliyor? Bitkiden de, hayvandan da, insandan da, yani birçok canlıdan üretilen dışarıyla, kendi vücudunun dışarısıyla haberleşmesini sağlayan çeşitli faktörleri içermekte. Dolayısıyla benim burada baktığım şey eksozom güvenli mi? Neyden elde edilmiş? Kullanacağım hastaya yararı ne olacak? Ve kullandığımda herhangi bir alerji yaşar mıyım? Herhangi bir uzun vadede yan etkisi olur mu? Bunları değerlendirip en faydalı olacak eksozom formunu tercih ediyorum. Dolayısıyla bu birazcık hastanın beklentisine artı benim güvenliğine inandığım ürünü tercih etmeye bağlı olarak değişiklik gösteriyor.